Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz anne?
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz çocuklar?
Buz kırmaca oyunu.
Buz kırmaca.
Evet, bugün sizlerle birlikte buz kırmaca oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz oyunumuza.
Nasıl bir şey biliyor musun? Arkadaşlar bu buzları takıyoruz. Sonra arkasına bunu koyuyoruz. Bunu düşüren kaybeder.
Evet.
Penguen.
Evet, hadi bakalım.
Çoğunuz biliyor.
Aslanlık biz bunu bir taraflıymış, meğerse ikiymiş.
Evet, şimdi buz kırmaca oyunumuzun dizilimine başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım çocuklar.
Hadi biz kırıp gelelim.
Evet, hadi bakalım dizin.
Bir,
Bakalım ilk turun kazananı kim olacak arkadaşlar?
Ben.
üç tur oynayak üç.
Üç tur mu oynayalım? Tamam. Bakarız. Ee, <clears throat> kırmanıza göre değişir. Hemen kırsanız çok kısa olur. Hepsi düşse birden ne olacak?
Abo, düşünmek
Ben de yardım edebilir miyim?
Evet, edebilirsin. Daha çabuk biter.
Ben ben zaten takamıyorum.
O zaman dizelim, ondan sonra çekmeye başlayalım, olur mu? Evet arkadaşlar, biz buz kırma oyunumuzu böyle dizdik.
Evet arkadaşlar biz kırdık.
Şimdi çocuklar.
Arkadaşlar bu ayrıca zeka oyunu. Bakın nereye vuracağınızı iyi tahmin edin ve ayarlayın, kazanın.
<laughs> Evet, şimdi çocuklar başlıyor oyununa.
Hadi ben yapayım.
Hadi bakalım çocuklar, oyuna başlayabilirsiniz.
İlk ben.
Taş kağıt makas.
Evet, taş kağıt makas yapın bakalım.
Taş Oo, peki dur.
<laughs> Hadi İskender. Şimdi bunu düşüren kaybedecek değil mi? Evet, hadi bakalım arkadaşlar, başlıyoruz.
Yüzde yüz kaybeder.
Arkadaşlar sizce kim kazanır, yorumlara yazın. Azra mı İskender mi?
Şunu şöyle.
Evet.
Dur şunu yapacağım ben.
Ay.
Hadi bakalım Azra.
Buz var altta.
Burada burada anneciğim. Bak şurada.
Dur ben şunu yap.
Ortaya koy, tam ortada olsun o.
Yallah.
Hadi bakalım.
Ben şöyle.
Çok zevkli bir oyun arkadaşlar. Siz oynadınız mı? Buz kırmacı oyunu
Yorumlara
Herkes
oynadıysanız yorumlara
yazın.
biliyordur ya.
yazın. Evet, biliyordur anneciğim.
Herkes biliyordur.
Varsa yorumlara yazın.
Ee, çoğu kişi biliyordur.
Bir vurdum çökecek.
Bak düşecek.
Düşmedi be. be.
Bunu bas.
Ne oldu?
Kenardakilerin hepsini bitirme.
Bakalım. İlk oyunun kazananı kim olacak arkadaşlar? üç tur oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunu üç tur oynayacağız.
Aşikiyor.
E, bu turdan sonra iki tur yine oynayacağız. Çocuklar anlaşıldı mı? üç tur sadece.
Aşikiyor.
Hmm. Ay çok az kaldı arkadaşlar.
Azra bir vursa düşecek.
Ortaya koy anneciğim onu.
Beyaza koy. Ya tamam. Vur.
Vur vur.
Ya da şunu vur.
Hi- Hilelik yapmayın.
Hayır. Vur.
Hadi.
Oh, düşecekti.
Evet. <laughs>
Tamam. Korkuyor.
Korkma korkma, şunlara vurabilirsin.
Ona vurursan at devrilir.
Bence şunlar ikisinden birine.
Bunlar mı?
Evet. Onlardan birini düşürt.
Onların ikisi de ata var.
Fark etmez. Hayır, ata bağlı değil onlar. Birini düşürt. Aa bak düştü.
İki tane düşürdüm. Hatta üç.
İki, iki tane mi?
Oo, üç.
Bu ne olacak?
<laughs> İskender kritik zaman başla. Aa!
Sayılır mı?
Sayılmaz.
<laughs> Kim devirdi?
Hayır sayılmaz.
Azra!
Elimdeydi elim.
<laughs> Değdir,
Niye değdi?
Değdi.
değdirmeseydin. Niye değdirdin? Kaybettin Azra. <laughs>
Kaybetmedim.
Kaybettin. İki, ikinci tura hazırlık yapın bakalım.
Kaybetmedim.
Dikkatli.
O zaman durun, saymayalım bu turu.
Kaybetmedim.
Hayır hayır.
Şunları takacağım.
Niye elini, niye elini götürüyordun?
Dikkatli olun.
Sen
Dik- Daha iki tur var. Hadi bakalım çocuklar.
Ben kazandım.
Dizmeye başlayalım. Ya kazanmak için oynamıyoruz ki ya.
beş, beş, beş.
Azra hayır, beş tur fazla Azra.
Dört, dört, dört,
Kazanmak için oynamıyoruz ki anneciğim.
Hızlı oynarsa
dört.
Bakarız, bir üçüncü turu oynayalım bakarız, tamam mı? Hadi bakalım dizin bakalım. Evet arkadaşlar, ikinci turumuzun buzlarını da dizdik.
O benim.
Şimdi ikinci tura geçiş yaptık bakalım bu turun kazananı kim olacak?
Hadi bak.
İskender kazandığına göre İskender başlıyor.
Tamam.
Bir turumuz kaldı arkadaşlar.
iki tur yenen zaten kazanır.
Evet, üç tur oynayacağız. Azra dört tur beş tur diyor da hayır oynayamayız.
Ben Azra'ya vereceğim bu eli.
İlk başta üç tur dedik. üç tur oynayacağız.
Ben ben bu ben bu eli Azra'ya vereceğim. Final heyecanlı olsun diye. Final olsun diye.
Hadi.
Hayır İskender.
Ya final olsun diye yapacağım.
Hemen düşürtme ama.
Neyi?
O kadar dizdik, biraz kırın.
Yani diyorum ki yani işte Azra kazansın turu vereyim diyeceğim.
Oo, final daha çekişmeli olsun diyorsun.
Ya ben. Al.
Azra biraz o tarafa git anneciğim, yüzün gözükmüyor. Şu tarafa çekil biraz. Evet. Hadi bakalım. Bu oyunun kazananı bakalım kim olacak arkadaşlar.
Ben olsam, ben kazansam final olmaz. Haklı mıyım?
Haklısın.
Ne yaptın?
Şurayı kır.
Ne yaptın İskender, ne yaptın? Hepsini düşürttün. Bu turun kazananı Azra oldu arkadaşlar. Şimdi Azra, bu turu sen kazanıyorsun, tamam mı? Abiye vermek yok. Abi bilerek kaybettiyse bunun cezasını çekecek. Bu turu sakın vermiyorsun, tamam mı? Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada bunun dizmesi çok zor. Ellerimiz acıyor bunu dizmede.
Böyle takıyor.
Evet, sona doğru çok zorlanıyor dizilmesi. Şöyle. İskender ama çok hızlı diziyor yani.
İşini yapıyor adam diyorsun.
Evet. Hadi bakalım Azra, biz de abiye yardım edelim. Şöyle doğru buzları koymaya yardım edelim.
Ortalara dizin ilk o zaman.
Al bakalım İskender.
En son ortalara koyun.
Evet.
Şey en son diyorum ya, ilk.
Al bakalım.
İlk olarak ortalara koyun. Eliniz acımasın.
Hadi bakalım dizelim biz bunu. Ne oldu? <laughs>
Ne söylüyor?
Ne söylüyor?
Apıtı apıtı.
Arkadaş.
Arkadaşlar abone olun söylüyor.
Ne?
Apatı apatı.
Bilmiyorum.
Apıtı.
Aa, öyle mi? Tamam hadi gel şunu dizmeye yardım edelim anneciğim.
Evet.
Evet arkadaşlar, son turumuzun buzlarını da dizdik.
Hadi.
Üçüncü turumuz, yani son turumuz.
Ben, ben, ben kazanmaya geçeyim ben.
Evet. Hadi bakalım Azra, başlayalım.
Bu turu ben sana verirsem adam.
Azra kazan anneciğim. Ne oldu?
Yeneceğim.
Niye baktın öyle?
Yenecek değil.
<laughs>
Haydi bakalım.
Yeneceğim ben.
Haydi bakalım.
Al.
Ortaya koyun anneciğim, onu beyaza koyun.
Oo, çok gitmişsin.
Haydi Azra, haydi Azra, haydi. Tam zamanı, tam. Azra ne yaptın Azra ya?
Olsam devam ediyoruz.
Ya hayır.
Düştü.
Devam ediyoruz.
Taraftar taraftar tutuyordum ben. Azra tam o anda düşürdü arkadaşlar. Tamam devam edin ama Azra kaybetti. <laughs> İkinci kez kaybetti arkadaşlar. İskender kaybettin.
Kim?
<laughs> Sen.
Ne alaka?
Evet arkadaşlar.
Ne alaka kaybettim?
Şaka şaka. Azra kaybetti.
Hadi yine yapalım.
İskender iki, Azra bir. Bu oyunun kazananı İskender oldu arkadaşlar.
Ben. Ya ben kazandım.
Tebrik ediyoruz İskender seni.
Dur. Kazanana dur.
Ne oldu?
Kazanana.
Bu kulaklık.
Hayır.
Kazanana ne getirdi oradan?
Al bu sana.
Aa, para getirdi oradan sana.
Kazanana iki yüz lira. Kazanana
Kaybedene yüz T L mi? <laughs> Azra otur yerine anneciğim. Evet arkadaşlar, biz buz kırma oyunumuzu bitirdik. Bugünlük bizden bu kadar olsun arkadaşlar.
Dur, bir tur daha oynayalım.
arkadaşlar.
Hayır.
İki tur.
No.
Kanalımıza abone olmayı,
No.
Like atmayı.
Tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
yorum yazmayı. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Yorum yapmayı unutmayın.
Bay bay.
Arkadaşlar eğer benim videolarımı beğeniyorsanız yorum yazın. Bay bay.
Arkadaşlar bir dahaki oyunumuz sizce ne olacak yazın.
Hoşça kalın.
Evet.
Bay bay.
Üç tane bir şey soracağım size, durun. Ee, kelime oyunu mu, satranç mı yoksa Uno mu?
Uno.
Sizce bir sonraki videomuz ne olacak? Yazın.
Tamam. Hadi bakalım. Hoşça kalın yapın.
Hoşçakalın. Bay bay.